Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kıyameti konuşacağız. İslam'ın bize bildirdiğiyle jeoloji, yani her yer bilimcilerinin bilgilerini birleştireceğiz ve kıyamete ışık tutacağız. İslam peygamberi ne diyor? Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmayacak diyor. Peki bunu jeoloji ilmine göre nasıl açıklayacağız? Jeoloji dünyanın iki tane manyetik alanı olduğunu söylüyor. Kuzey ve güney manyetik alanı ve bu alanlar kayma gösteriyor. Kuzey güneye, güney de kuzeye doğru. Bunlar devasa mıknatıslardır. Likit kaygan sıvıdır. Bunlar kayma anında birbirine yaklaştığında, nasıl mıknatıslar birbirine yaklaştığında itme yaparsa bunlar da birbirini itecek ve yeraltı tabakaları da birbirini iterek şu anlattığım gibi şu olay gerçekleşecek. Dünya dönüyor ve kuzey ve güney magnetik, manyetik alan döndükçe, birbirini ittikçe bakın ne oldu? Dünya tersine dönerek güneşe göre batıda doğmaya başladı. Evet ve arkadaşlar, dünyanın bizim teorimize göre manyetik alan sayesinde hadis-i şerif gerçekleşecek. Tabii manyetik alancılar şöyle diyor, bir dünyanın bu şekilde döneceğini söylemiyor. Sadece kutupların, manyetik alanların yer değiştireceğini söylüyorlar. Onlar o açıdan bakıyor. Ama ne olur? E, bu manyetik alan birbirine karşı, karşılaştığı zaman değişecek. Bunun diyor üç yüz ile bin sene arasında olacağını söylüyor manyetik alancılar. Manyetik alancılar üç sene, üç yüz sene diyor ama e, bunun nerede karşılaşacağını, manyetik alanların nerede birbirine denk getireceğini bilemiyoruz. Yani daha da erken olursa en aşağı iki yüz, en fazla da altı yüz, yedi yüz sene sonra e, güneş batıdan doğacağını söylüyoruz. Evet, buna göre bu hesabı yaparak e, İslam alimleri veya kıyamet senaryoları yazanları, Tanrı'yı kıyamete zorlayanların buna göre hareket etmesi lazım. Bunu göz önünde bulundurması lazım. İslam alimlerinde buna göre zaman takvimi yapmaları lazım diye inanıyorum. Daha manyetik alandan detaylı bilgi almak isteyenler benim kanalıma da bakabilir. Fakat sosyal medyada, daha doğrusu manyetik alanla ilgili internet sitelerinde daha geniş bilgi bulabilirsiniz. Sizleri bu tip konular için e, bekliyorum. Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalında görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.